Bu gece sürme çekilir. Aşure gündüz, Berat'ta gece. Ne buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem? Kitabul Bereke fi Fazl-ı Sa'i vel Hareke diye bir kitap var. İmam Hubeyşi'nin radıyallahu anh. Büyük allamedir. Büyük velidir. Onun kitabında bu hadis geçiyor. Buyuruyor, iki gözünüzün birine üç kere, diğerine iki kere sürme çekin. Yani orada göz tayin etmiyor. Sağ göze üç çekelim, sol göze iki çekelim. Allah sizin gözlerinizi arızadan, iltihabından, mikrobundan, göz hastalıklarından muhafaza edecek. Berat gecesi. Berat gecesi zemzem içelim. Hepimizin evinde ocağında vardır. Ee, buluruz çünkü zemzem-i şerif bu gece taşar. Ya oradakilere de sordum. Depoda çalışanlara da sordum. Kitapta böyle yazıyor dedim. Bütün depolar doluyor diyor Berat gecesi. Bütün depolara kuyu kabarıyor diyor. Vallahi. Ve dünyanın bütün suları zemzemle buluşurlar. Hepsi ona selam verip ziyaret ederler. Suları biliyorsun, geçişleri acayiptir. Nereden geçerler? Suya hiçbir şey bent olmaz. Suların zemzem-i şerifi ziyaretleridir. Onun için anladın mı? Ha bir de şunu söyleyeyim arada. Bir su içiyorsun, sıkıntı vermesin, zarar vermesin bir şey diyorsan suyun üzerine diyeceksin ki zemzem yukriukesselam. Zemzem'in sana selam var diyeceksin suya. O sudan daha zarar görmüyorsun, içebiliyorsun. Ama yine de zehir atıp içmeyin. Denemeye lüzum yok yani. Ha, zemzemin selamını verirsen zemzem ya zemzemin bir şeyi daha çıktı mucizesi biliyor musunuz? Mayalama yapıyor. Ya Doktor Necati Hoca Mekke'de söyledi. on kilo suya, normal suya bir kilo zemzem koy, hepsi zemzem oluyor. Onda bir mayalama yapıyor. Zemzem bu ya. Ne niyetle içersin? Bu gece zemzemin de gecesidir yani. Sürme çekin. Ondan sonra yarın gündüz kılınan namazlara özellikle önem veriyor sallallahu aleyhi ve sellem. وَصَلُّوا فِي يَوْمِهَا, gününde çok namaz kılın. Onun için bu yüzün bir kısmının gününde de kılınması da acayip. Çünkü ne buyuruyor biliyor musun? Geçmiş kaçırdığınız kazalarınız, namazlarınız olabilir. Mutlaka onları borcunu ödeyeceksin. Ama insanın bilmediği işler de çıkıyor. Kazaya da koymadığı işler çıkıyor yani. Kaçırmış, etmiş, hesaba koymamış, kıldım zannetmiş veya abdesti yokmuş veya bozukmuş, namazı bozulmuş. Böyle sıkıntılarımız var. Geçen kaçan namazlarınızdan efendim üzerinizde kalan sizin haberiniz olmayan, haberin varsa kaza edeceksin. Bütün namazlar her rekatına, yarınki gündüzün nafilesi her rekatına geçmişlerinizi kapatır diyor. Geçmiş açıkları kapatır diyor. Onun için gündüzünde de devam edin. Bir de buyuruyor ki Allah bir kulunu affedip artık ondan bir kabul ettiği zaman daha ebedi azap etmez. Yani eski dosyaları da Allah çok karıştırmaz diyor. Berat'ın gününde de namazı artırın diyor. Bu da acayip bir müjde değil mi? Nasıl geldi size?
He? İlaç gibi geldi. Hanım kardeşlere bir hadis-i şerif söylüyoruz. Et pişirirseniz, yani yarınki günün iftarına, e, işte herkes et bulamıyor. Et de kalktı elli lira mı olmuş, ne olmuş? Efendim et pişirirseniz yanında tane pişirin. Et pişiremezseniz tane anlıyor musunuz? Nohut, işte efendim fasulye, yani taneli şeyler var ya, hububat. Onları içinde pişirin. Çünkü yemeğin içine koyduğunuz her taneye on bin hasene yazılır, on bin günahınız olsa silinir, on bin derece yükselir. Taneli yemek yapın. İftarda da konu komşuya veya fakirlerden tabakla birkaç tabak hediye gönderin. Herkesin bir komşuları olabilir. Berat yemeği olarak. Bunda da bir adet yok. Aşure'de çok var. Aşure de aşurelikten çıktı zaten. Üzerine koymadıkları kalmadı. Her şeyi içine üzerine doldurdular. Ne aşuresi ya? Aşurenin içinde şey arıyoruz ya. <laughs> Nohut arıyoruz ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ne, taneden başka her şey var. İncir, bir kayısı, bir muz da koymaya başladılar. Ya kardeşim, aşure zaten aşureye çevirdin derler ya yani. Yani taneli, taneli. Bak aşurede mercimek sünneti var. Bir kişi mercimek koymuyor. Yani aşurenin içinde bulunması lazım. yetmiş peygamberin mercimeğe duası var. Bereket duası var. Karbonhidratı çoktur, şeker hastaları dikkat etsin. Ne bir tabak çorba içtim geldim üç yüz elli olmuş. Yani mercimek ağırdır, çok ağırdır şekerlilere. Şeker hastalarına acayip ağırdır. Onu da bilin yani. Teberrüken tabii berekettir. Hadis-i şerif var, yiyoruz. Şimdi taneli yiyeceklerle yaparsa eşleriniz, etraftan da birkaç kere dağıtırsanız çok hasenat alacaksınız. İnşallah rahman. Bir de aşure gününde biliniyor da sahihtir. Bugün de de biraz erzak alın. Ve harriku ev'iyeteküm, kaplarınızı, çanaklarınızı biraz kımıldatın diyor. Yani insan taneli yine buğdaydan, nohuttan, bir şeylerden böyle hani oluyor ya dolaplarımızda kadınlar onları şey ediyorlar, koyuyorlar cam kavanozlara falan. Kapların içine biraz diyor bir erzak berekettir, beratın bereketi sinsin. Fennallâhu yubârik lekum fîmâ ve'tu fî senetil müstakbele. Hangi gıdadan alıp stok yapmak üzere kenara berat günü koyarsanız gelen seneye kadar o kaplarınız, çanaklarınız rızıksız, bereketsiz kalmayacak diyor. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Teala cümlesiyle amel etmeye muvaffak eylesin. Amin.